Ablan varsa bağlat ablanı.
Namusumu yani ne demek?
Vasfiye teyze 2 dakika bir sus.
Çok
Vallahi burama kadar geldim Esra Hanım.
yani konuşmalar çok anlamsız yani yersiz olarak buluyorum.
Burama kadar geldim hemen.
Peki Ahmet amca bugün sessizliğini ve sakinliğini koruyor. Cümleye bile başlamıyorsunuz Ahmet amca. Pes etmiş gördüm sizi.
Ya ben şimdi
Ya bu görmüyor musun? Göçtü adam.
amacım kızımın psikolojik sorunları var. Ben
Yani
Onu
baştan konuştum.
ben 1,5 aydan beri yanımızda ailemiz içerisinde herhangi böyle bir sorun olduğunu düşünmüyoruz.
yatıracağız. Var, var, var.
Ya
Görmedik,
Vasfiye teyze.
bak,
sorun olacak bir
Var.
her şeye kanar benim kızım.
sorununu görmedik. Mutfağınla ilgileniyor.
Bir saniye.
Yani mutfağınla ilgileniyor. Annem sevdi yemekle.
Ya siz benim sözümü dinlemiyorsunuz ki.
Annem de çok sevdi Aysel'i.
Annense bağlat.
Yani
Dur Ahmet amca.
Siz benim sözümü dinlemiyorsunuz ki.
Bağlat.
buyurun.
Benim kızım psikolojik sorunları var. Her şeye kanıyor. Tedavi olması gerekiyor. Ben de bunun tedavisini yaptıracağım.
Onun tıbbi bir tedavisine gerek yok zaten.
Var.
<laughs>
Olabildiğince
Var.
Teşhisi de koydu.
Yok.
Var. Yokmuş,
Sana öyle diyor.
yok yok.
yokmuş. Var.
Tıbbi bir
Bak.
Var.
tedaviye ihtiyacı yok onun.
Nereden biliyorsunuz? Bayağı bir şey gibi, uzman gibi konuşuyorsunuz ama.
Uzman gibi değil Esra Hanım. Yani ailemiz içerisinde kaynaştı annemle babamla saygı ve
Vallahi şöyle söyleyeyim. Hayatım çok sağlıklı insanların bile tedaviye ihtiyaçları vardır.
Var Aysel'im var,
Şöyle
şöyle
Esra Hanım var.
hayatında
Ya ben deli miyim?
önemli olan bir saniye.
Ben deli miyim?
Önemli
Deli
sevgilin sana
olan
değilsin kızım.
kim deli dedi ya?
Aysel ben sana
önemli olan
Ya annem ne diyor?
güvendim mi?
Annem ne diyor bana?
Aysel ben sana ne dedim bana?
Seni hastaneye yatıracağım
Bana anne güvenemiyor mu
Vasfiye
diyor.
dedin?
teyze. Hayatım yani onun demesi sen hastaneye yatabilir misin?
yok yok
Ya önce tedavi, önce hastaneye yatış.
gerek yok, tamam.
Bunlar ne ya?
Senin aşırı mesela internetle bağlantın kesildiğinde, telefon
Var.
Tamam neden? Tamam artık interneti
alındığında.
Şöyle söyleyeyim.
bıraktım, her şeyi
Ha tamam.
Bir saniye. Yok yok bir şey yok.
bıraktım artık. Sevdiğim yanımda.
Esra Hanım cevap vereyim bir saniye.
Aysel telefonu var mı?
Şimdi bu ailesini
Vasfiye teyze.
Telefonun var mı?
ben bir şeyim yok anneciğim.
Anne telefonu elimden alıversin, ben kız anneyim.
Tamam dedim.
Var mı şimdi telefonun? Telefonu aldı mı sana?
Ha, kendim kullanmıyorum artık, sevdiğim yanımda.
Nasıl sevdiğin yanında Aysel? Değil. Zina Aysel, zina.
Değil Vasfiye teyzeciğim. Telefon kullanmıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Ben kullanıyorum.
He?
Kullanıyorum.
Kullanmıyorum.
Bir
Bir cihazınız var mı?
Aysel Ahmet al.
şöyle görüşmek istediği zaman o olanağı sağlıyorum.
Hayır, Aysel Hanım normalde evde bağımlıymış telefona.
Evde bağımlıdı çok Esra
Yok.
Şu anda telefon
Hanım.
Hayır.
kullanmıyorsunuz.
Kullanmıyorum.
Kullanmıyorum.
Amacınıza ulaştınız aslında.
Ay, Esra Hanım
Sevdiğinize varınca
Evet.
bulsa kullanacak.
anladım.
Bulsa kullanacak.
Tamam,
Bulsa kullanacağım.
Telefon almıyor.
ihtiyaç duymuyorum.
Tamam anne, bulsa kullanacağım ama.
Mutlu olun.
Almıyor.
Tamam Vasfiye teyze. Buyur Ahmet amcacığım.
Ben istemiyorum, almıyor değil ya.
Ya ne diyeyim, ben söylediğimi söyledim. Ben psikolojik sorunları var.
Anne son soru.
Onu yatıracağız.
Gidelim. Yatsın, tedavi olsun diyorum. Aysel ben sana
En büyük tedavisi sevgidir, şefkattir.
Sen de tedavi ol.
Olabildiğince aile içerisinde de olsa
Aha.
bak bakalım.
Anne
görebileceği
Bak.
kullandığın lafları bil.
Aysel o da kullansın.
tedaviyi görüyor zaten.
Anne
Tıbbi...
Bir saniye.
Aysel anne deme.
kullandığın lafları bil anne.
Bir saniye.
Vasfiye teyze bak böyle yaparsanız çıkartırım.
Bir saniye.
Sakin olun lütfen.
Gerek.
Bir saniye bak, bir saniye. Sevgi dedin.
Ahmet Uşak.
Aman amcacığım otur yerine.
Baba. Be ya otur
Tamam.
Al Aysel
Otur.
ya, otur ya, otur, otur.
dur. Bak düğünde bile oldu bak.
Bak dur, sakin ol Basri.
Vasfiye teyze biraz lütfen sakin.
Bak lütfen bak.
Eda söyler misin Vasfiye teyzeye?
Bak Aysel'im bak, sevgi dedin.
Aşağı yukarı benim evime, yani o da senin evin.
3 sene oldu.
Geleli 3 sene oldu aşağı yukarı. Ne zaman kırdım seni?
Tamam kırmadın. Tamam kırmadın.
Sevgi bu değil mi?
Annem kırdı da.
Vasfiye Hanım susar mısınız?
Esra Hanım, Esra
Ya
Annem kırdı da.
Hanım.
Vasfiye bir saniye. Bu sevgi değil mi?
Bir saniye.
Anneni maaş almaya gelirken evde bıraktım bekçi.
Çünkü annem var yaşlı.
Kayınvalidem yanımda.
Hı hı.
Bir saniye. Anneni evde bıraktım. Anneannene bekçi. Gel kızım ikimiz Balıkesir'e gidelim. Maaşımızı beraber çekmedik mi? Ne dedin de itiraz ettim.
O şimdi bunları neden konuşuyorsun baba?
Aysel tehdit etmedi mi?
Ne gerek var
Babanız
Ya cevap
baba?
Balıkesir'den ben seni
verme, konuş.
Bırak bunlara ne konuşuyorsun?
babanı tehdit etmedi mi bak?
Anne şimdi bunları mı konuşma zamanı?
Aysel tehdit, anne babamı gene tehdit etti o adam demedin mi Aysel?
Ya bir sen beni konuştursana bir müsaade et.
Aysel dedin ya.
Evet Vasfiye teyze. Buyurun Ahmet amca.
Vallahi dedi bak Esra Hanım.
Yalnız ben seni hiçbir dediğini kıymadım. Daha kırmadım. Daha bundan önceki programda söyledim. Annen bulyon tavuk suyunu sevmiyor. Sen ille tavuk suyu istiyorsun. Ben ikiniz ya sevgi yok diyorsun
Şimdi Esra Hanım.
Cümlesini bitirsin adam.
ya, ben sevgiyi anlatacağım.
Evet.
Ben sevgiyi anlatacağım. Amaç almak değil. Ben sevgiyi anlatıyorum.
Evet.
Söylüyorlar.
Aysel ille de tavuk suyu. Vasfiye de ben bulyon istemem. Ne yapayım Ahmet, ne yapalım? Gittim. Tavukçudan kemikli göğüs aldım. Kaynattım. Bunu dedin.
Ahmet şimdi hayvanları var. Hayvanlardan yağ yaparlar yerler.
Ya konuştursana ya.
Ne?
Hayvanları varmış.
Ya bir saniye.
Yağ yaparlar.
Ben sevgimi anlatmaya çalışıyorum. Sen
Anlatma. Hiç derin gitme, uzun gitme. Kısadan git. Kısadan git, derin gitme sen.
ben seni sevdiğim için her istediğini yaptım. Sen bana sevgi yok dedin ama evin bütün
Aysel elini bırak.
Yeter artık be.
Bırak.
Vasfiye teyze sakin.
Bırak dedim. Eve giderken beraber gideceğiz.
Bulursun Aysel'i.
Bulursun Aysel'i.
Bulursun Aysel'i.
Sen bulursun Aysel'i. Sen de ananı bulursun Aysel. O kadınların ana, bu adamın anasını ana da dersin, baba da dersin Aysel.
Sen de Aysel'i bulursun.
Ne diyecek?
Sen dersin Aysel.
Ne diyeceğim anne?
Ya annesi, annem annesi zaten, babam babası yani.
Bağlat.
bana lazım değil.
Bağlat babana.
Ne diyecek yani?
Buyur Gamze.
Ben anneyle babayı çok baskıcı buluyorum. Ben Aysel'in sevmeye ve sevilmeye hakkı olduğunu düşünüyorum.
Evet, şefkate ihtiyacı var.
Her insanın tabii ki.
Çok
Onlar sevgi istemiyorlar.
Yani onun bence artık bir ömür boyu
yani
Onlar sadece oraya bağlı olacağım ben.
anne ve babasıyla değil kendi hayatı da olmalı.
bu yönden cevap veriyorum.
Kendi sorumluluklarını da almalı diye düşünüyorum.
Doğru söylüyor.
Almalı diyorsun ama bak bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
15 Aralık'ta arıyor beni.
Duruyor.
Halen aynı yerde takılıyor.
Aynı şeyler plak gibi
Aynen tabii, aynen tabii. Aynen tabii.
Ha, döner Aysel, ha dönecek.
takılıyorlar, takılıyorlar.
Aynı
Aynen tabii.
Takılıyorlar.
hesap, aynı hesap. Sen onu iyi düşün, aynı hesabı düşün.
Dur bir saniye bak, anlat, bak.
Aynı hesap demiyorum. Aynı yerde
Bayanın.
Aynı yerden
Aynı.
tekrarlıyorsun. Şimdi
duruyoruz anne, aynı
Bu
bu
yerlere.
makine dönüyor Aysel.
Dönüyor dönüyor dolduruyoruz.
Dönüyor Aysel, bu makine.
Araya bir girebilir miyim?
Birdenbire.
Şimdi
Araya bir girebilir. Anlayamadığınız şey şu. O zaman bak aynı yerde takılıyor diyorsunuz ya, taktırmayın insana.
ben de
Sen de o zaman kalkıp bir zahmet hoşuna giden, beğendiğin, yazıştığın, gelecek düşündüğün kadının ailesine, bak evlilik olmasına gerek yok. Ya biz internette tanıştık, birbirimizden de çok hoşlandık. Ondan sonra ya ben bu konuda ciddiyim, bir hayat kurmak istiyorum. Beni de bir tanıyın, kafanızda bir soru işareti kalmasın cesaretini
yani şimdi evet.
Annesi hastamış.
göstersin. Şimdi siz genç değilsiniz, tamam mı?
Annesi 70 yaşındamış.
Siz artık yetişkinsiniz. Bir zahmet siz de bir kaldırmamışsınız bir yerinizde, bir gidip öpmemişsiniz ellerine. Buna kızıyorlar.
Şimdi
Ben şimdi istemiyorum.
Sevmeye hakkın var. Teyzeciğim, sevmeye hakkın var.
İstemedikten sonra ne yapayım?
Sevilmeye hakkın var. Hele güzel bir sevgiyi yakaladıysan var ya bak çok şanslısın. Bu çok kıymetli bir şey. Fakat ortadaki eksik olan işte kaçma, göçme, saklanma, gidip o insanlara ya merak etmeyin ben buradayım güvenini vermen gerekiyordu. Çünkü bunlar yaşlılar, kafalarına bin tane kuruyorlar. Bizim kıza bir şey mi yapacak, oraya mı gönderecek, aman başına bir şey mi getirecek?
Esra Hanım sen de olsan sen de dersin.
Demek ki bu adamın niyeti iyi değil. Yapman gereken çıkıvereydin karşılarına. Bu o kadar zor bir şey değil.
Çıkmadı.
Bir otobüs biletine bakar, bir de dönüş biletine.
kesinlikle yok, maddiyetle alakalı bu durum bir de şey değil.
Ay.
Dediğim gibi nikahdan sonra Aysel zaten öyle söyledi.
Gördün mü şeyle alakası değilmiş. Nikah kıyarken ama paraları yok. Ben şimdi nikah da istemiyorum.
Sen bir de şöylesin. Kardeşim sevginin arkasında değilim. Aysel beni kandırıyorsun. Bütün sorumluluğu Aysel'e yıktın.
Değil, Aysel'i yüklemiyorum.
Aysel'e yüklüyor.
Hayır. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Peki şimdi senin ailen gelemiyorsa biz gidelim.
Aysel'e yüklüyor.
Tamam mı?
Onun annesi gelsin Esra Hanım. Babası gelsin.
Hasta, kalp hastasıyım. Kalp hastasıymış.
Kalp
Ya
Ben gideyim.
hastası.
benim annem de titriyor biliyor musun Esra Hanım?
Ay.
Kalp hastası.
Peki.
Ben taksi tuttum da anamı getirdim. Annem benim yollarda rezil zebil oldu.
İşte her anne bir olmuyor.
Acillik oldu. Vallahi 83 yaşında bak.
Tamam, sakin ol, sakin. Ah, ah. Aysel'cim sizi uğurluyoruz.
Gel.
Neyi diyorsunuz? Sevgi?
Sevgi kazanır, aşk kazanır yani. Dürüstlük kazanır, iyilik kazanır. İyilik her zaman iyiliktir. Unutmayalım.
Ebru Hanım.
Peki, peki.
dürüst olmadım.
Siz iyi olun gene de, sağlıklı olun.
Bak ortada bir tane engel yok ha. Pürüz de yok. Hiçbir şey yok. İnsan hayatı kendi nasıl zorlaştırıyor?
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.